Sevgili Gerçek T V izleyicileri, hepinize merhaba. Yayınımıza geç başladık çünkü Memduh abi kısa bir tatil yapmak üzere, başını dinlemek üzere dostlarının yanına gitti. Ama oradan teknik bir problem yaşadık. Çok özür dileriz. Telefonla alacağız Memduh abi. Memduh abi hoş geldin.
Merhaba Ali'ciğim.
Sevgi saygılar sunuyorum abi. Seni de strese soktuk. Çok özür diliyoruz. Karşımızdasın, önce söyleyeyim. Her zamanki gibi bir beyefendi e, e, pavyonu e, ve frakıyla karşımızda duruyorsun abi. Her zamanki sevimliğinle e, sevgi saygılarımı iletiyorum. İzleyicilerimizin de sevgilerini iletiyorum. Abi çok direkt soracağım abi. E, bugün e, Millet İttifakı ve Cumhur İttifakı var ve bugün Yeniden Refah Partisi İttifak, Cumhur İttifakı'nın içerisine katılmayacaklarını, kendi listeleriyle seçime gireceklerini ve kendisini de Cumhurbaşkanlığı adaylığı ile ilgili başvuracağını açıkladı. Şimdi bu bir son dakika gelişmesi. İkinci son dakika gelişmesi. Bugün Kemal Kılıçdaroğlu Pervin Buldan'ı, H D P eş genel başkanını Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki odasında ziyaret etti ve Kürt sorununun çözümünün Türkiye Büyük Millet Meclisi olduğunu söyledi. Pervin Buldan da seçimlerden sonra sorunların çözümüyle ilgili konuşacağız dedi. Abi benim merak ettiğim tek olay şu. Bugün evet Muharrem İnce aday, Ümit Özdağ Sinan Oğan'ı çıkardı ve seçimin kazanılabileceğine inanan bir e, muhalefet kesimi hem e, Sinan Oğan'a, Ümit Özdağ'a, en çok da İnce'ye, C H P'nin içerisinden çıkıp gelen İnce'ye büyük tepki gösteriyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsun abi?
Öncelikle demokratik hukuk devletinde her iki siyasetçinin de Cumhurbaşkanlığına aday olmaları hakkı. Bunu hepimiz kabul edelim. Neden Cumhurbaşkanı oldukları üzerinden hakaret etmek yanlış. Yani onlar bunu hak etmiyorlar. Ben Muharrem İnce ile daha çok ilgileniyorum. Sinan Bey kardeşim de Ümit Bey kardeşimiz de beni ilgilendirmiyor. Çünkü onların C H P'den oy alabilme ihtimalleri benim için bana göre. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verecek olan seçmenlerden oy alabilme ihtimalleri sıfır. Ancak Muharrem İnce ile neden bu kadar çok ilgileniyorum? Muharrem İnce'nin hem Cumhurbaşkanlığı adaylığını, daha önceki Cumhurbaşkanı adaylığını desteklemiştim. Hem de adam kazandı açıklamasını yaptığında ve o gece ortalıkta görünmeyişine ilişkin yapılan saldırılar karşısında Muharrem İnce'yi bir nevi korumama almıştım. Çünkü ben müzmin muhalifler gibi düşünmüyordum o zamanlar. Tabii ki Muharrem İnce'ye oy verdim. Doğru. Ancak yüzde otuz oy alan bir Muharrem İnce, yüzde elli iki buçuk oy alan bir Tayyip Erdoğan.
Böyle bir durumda bizim oylarımızı çaldılar demek çok ayıptı. Erdoğan'ı eleştirmek ayrı, haksızlık yapmak ayrıydı. Bu o günlerde pek çok sevdiğim, değer verdiğim gazeteci kardeşim de Muharrem İnce'ye çok ağır ama hakaret ederek saldırıyorlardı. Benim o günkü savunmalarım üzerine kendisini Muharrem beni aradı. Teşekkür ederim abi dedi. Yani galiba dedi sizden başka da hem A K P'ye muhalif olup hem de benim bu tavrımı destekleyen kimse yok dedi. Ben de dedim ki benim desteğim sana değil Muharrem. Ben sana yapılanlara karşı duruyorum. Dedik, neyse işte ondan sonra da görüşmelerimiz devam etti. Bana bir gün bunu anlatmam lazım yalnız, müsaade edersiniz. Kemal Bey'le yemek yediler beraber, hatırlıyorsunuz değil mi?
Evet abi, eşleriyle hem de.
Evet, eşleriyle beraber. Sonra Muharrem İnce ben kendisine hiç yakıştıramadığım tarzda ancak dedikodu olabilecek bir konuşma yaptı Kemal Bey'le ilgili. Onu da hatırlayalım. Bunun üzerine ben aradım bu defa Muharrem İnce'yi. Yanlış yaptın dedim. Hem ayıp ettin hem acele ettin dedim. Abi bundan sonra dedi beni dedi bu partide Kemal Bey dedi milletvekili adayı yapmaz. Kemal Bey seni milletvekili adayı yapar mı yapmaz mı bilmem Muharrem dedim. Ama sen bu partinin potansiyel genel başkan adayıydın. Bekle, acele etme. Hem sabretmeyi bil, hem az konuşmayı bil. Mealinde bir şeyler söyledim. Sen çok konuşuyorsun Muharrem dedim. Tamam abi anlaşıldı dedi, mesajınızı aldım dedi. Telefonu kapattı, partiyi sonra da biliyorsunuz partiyi kurdu. O günden itibaren de ben Muharrem İnce'yi neden parti kurduğu için eleştirmiyorum. Cumhurbaşkanı adayı oldu, neden Cumhurbaşkanı adayı oldu diye de eleştirmiyorum. Ben Muharrem İnce'ye kim bilir kaç defa telefon konuşmalarımızda siyasetçi ehemi mühime tercih etmeyi bilen kişidir dedim. Ama bizim siyasetçilerimiz sevgili Ali'cim ne yazık ki ehemle mühim arasındaki bu Osmanlıca iki kelime arasındaki farkı ya bilmiyorlar ki Muharrem'in bilmeme ihtimali yok. Ben bunu Tansu Hanım'a anlatamadım. Tansu Hanım Osmanlıca bilmiyordu. Türkçe bile bilmiyordu Tansu Hanım. Doğrudur. Ama Muharrem İnce'nin bunu bilmesi lazımdı. Şu anda bakın sen sana konuk olduğum zamanlarda da köş, Korkusuz'daki köşemde de kendi kanalımda da hep şunu söylüyorum. Biz iktisatçılara okulda, mekteplerde öğretilen çok önemli bir kural vardır. Ehemini mühimine tercih edin. Ehem önemli olandan daha öncelikli olandır. Şu anda Türkiye'nin derdi Muharrem İnce, Kemal Kılıçdaroğlu falan değil. Şu anda Türkiye'nin derdi Recep Tayyip Erdoğan'ın bir, anayasayı delmemesi. Çünkü bu çok müthiş tehlikeli bir şey. İkincisi de madem derdi Recep Tayyip Erdoğan'ın seçilememesi. Ve ben artık dilimde tüy bitti. Demokrasi tarihimizde ilk defa bir seçimlerde Halkımız, seçmenlerimiz sandık başına giderken kimi seçeceğim diye değil, kime oy verirsem Erdoğan seçilemez diye gidecekler. Ya bunu Muharrem İnce'nin görmeme ihtimali sıfır. Buna rağmen, bunu bildiği halde Muharrem İnce Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığını da önleyemeyecek. Hele bugünkü toplantıdan sonra, açıklamalardan sonra, H D P, C H P açıklamalarından sonra Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçimi ilk turda kazanamaması için şimdilik, şimdilik hiçbir engel yok. Ancak seçimler ertelenirse. E bunu da biliyor Muharrem. Muharrem'in yapacağı ne? Kemal Kılıçdaroğlu'nun yüzde altmışı aşarak Cumhurbaşkanı olma ihtimalini belki zedeleyebilir. Yani belki Kemal Kılıçdaroğlu'nun oylarını yüzde elli dokuza falan düşürebilir. Ya yakışmıyor yani. Benim söylemek istediğim Muharrem İnce'nin ehemini mühimine tercih etmemesi. Yok vefasızlık etmişmiş de falan da bunlar benim hiç umurumda bile değil. Siyasette vefa olmaz. Yok böyle bir şey siyaset.
Me- mesele memleketse.
Memleket, mesele memleket tabii. Mesele memleketten sadece memleket de değil tabii ki. Elbette memleket. Ama benim için mesele Türk halkının batılı, özgür, gelişmiş ülkelerin halkları gibi rahat, müreffeh, huzur içinde, barış içinde yaşayıp yaşayamayacakları. Halk yoksa ben memleketi ne yapayım ya? Ya ne yapayım ben memleket? Memleket kusura bakmasınlar. Bana bazen çok kızan böyle milliyetçiler var. Anama affedersiniz. doksan iki yaşında anneme küfredenler var. Ya ben memleket üstünde yaşayan bir halk varsa memlekettir ya. Yoksa ben ne yapayım orasını ya? Toprak parçası, arazi parçası. Başka hiçbir şey yaramaz. Hiç kimse kusura bakmasın. Bizde ama öyle bir şey var ki memleket, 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 memleket. Partisinin adı bile memleket. Ben olsaydım onun yerine parti kurula, madem kuracaktım İnsan Partisi derdim, geçerdim giderdim. O zaman herkes
Ya, ya da ya da millet derdim.
ya millet derdim ya elbette tabii. Yani bak çok evrensel olmak lazım artık.
Evet.
Ali, siyaset çok evrensel olmalı canım kardeşim. Ben bunu siyasetçilerimize tabii anlatamıyorum. Büyük ihtimalle beni zaten dinlemiyorlar da, <laughs> okumuyorlar da. Onun için de kendimi yırtıyorum böyle ama olsun. Ben memnunum hayatım.
Tam tam burada ikinci bir soru soracağım. Ben e, Muharrem İnce'nin e, C H P tabanından da muhalefetten de çok oy alacağını düşünenlerden değilim. E, ama asıl mesele şu. E, bugün biliyorsunuz son bir kamuoyu anketi bilgisi aldım bugün. E, AK Parti'nin yüzde yirmi yedi, M H P'nin yüzde üç buçuk civarında olduğu bildirilen, ifade edilen bir anket bu. Büyük ihtimalle Vidin'le yaptığımız programda yayınlayacağız anketin detaylarını.
Bu bir. İki, kararsız bir seçmen var. Yani e, iktidar partisinden kopmuş ya da muhalefetin içerisinde e, dışarıda duran ama kendini muhalefet olarak duran bir seçmen grubunu etkilemek üzere e, e, dil kullandıklarını düşünüyorum. Çünkü Ümit Özdağ da, Sinan Oğan da, Muharrem İnce de şöyle bir dil kullanıyor. E, iktidara oy vermeyin, zaten o kötü. Ama muhalefete de oy verirseniz bölücülere ve FETÖ'cülere oy vermiş olacaksınız. Hatta cümleyi şöyle de kuruyor. E, bir saniye abi. E, diyor ki FETÖ'cüsü, bölücüsü, beslemesi A K P'nin eskisi, yenisi, trolü, fongülü diye ifade ediyor Muharrem İnce. Yani kararsız duran seçmenin de muhalefete yönelmesini engelliyorlar kullandıkları dille. Ben böyle bakıyorum abi.
Ya tamam da muhalefet Kemal Bey seçilemedi. Erdoğan seçilemedi. Yani Muharrem İnce ile Ümit Özdağ yahut da Sinan Oğan mı seçilecek?
Ya böyle bir realite yok yani. E, ay, aç tavuk da, aç tavuk kendisini dara ambarında zannedermiş yani.
<laughs> Ya böyle bir şey. Ya ben şuna üzülüyorum. İnanın bakın buna üzülüyorum. Ümit Özdağ profesör. Sinan kardeşimi çok beğeniyorum. Hiç düşüncelerimiz birbirine benzemiyor. Asla, ama son derece Aa, kendi tabii kendi siyasi ideolojisinde son derece tutarlı.
Ama, ama kendi alanında tutarlı.
Etkili konuşma yeteneği var. Akademisyen kimliği var. İşte benim bu kadar değerli gördüğüm birisi benim gözümde artık sıfıra indi. Ümit Bey zaten sıfıra inmişti çoktan. Ama Sinan da indi. Ya Sinan Bey yapma kardeşim, gerek yok bunlara ya. Dürüst bakın. Siyaset artık kesinlikle yirmi birinci yüzyılın birinci çeyreği bitiyor. Dürüst olun. Gerçekçi olun. Sinan, sana kimse yüzde otuz oy vermez kardeşim. Ya etme eyleme ya. Ha böyle yapınca Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığını engelleyeceğini zannediyorsan engelleyemezsin. Sinan'ın kırgınlığı Kemal Kılıçdaroğlu'na neden? Efendim H D P ile görüşüyormuş. Ya arkadaşlar, H D P ile tabii görüşecek ya. H D P Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan ve anayasal olarak seçmen olma hakkı elde etmiş seçmen olan altı buçuk milyon yurttaşımızın partisi ya. Etmeyin eylemeyin ya. Allah aşkınıza ya. Efendim H D P P K K ile şöyle oldu da P K K ile böyle oldu da diyerek bir yere varamayız. Ya Türkiye'nin artık kalıcı bir barışa ihtiyacı var. Bakın Recep Tayyip Erdoğan her şeye rağmen en çok eleştirdiğim Recep Tayyip Erdoğan Öcalan'la o görüşmeleri başlattığında sanıyorum medyada en çok alkışlayanlardan biriydim ben ya. Ne hakaretler aldım ya. Hiç umurumda bile olmadı. Hala o. O gün de doğru yaptı.
Yanlış neydi? Millet Meclisi'ni işin içine sokmayış.
Devre dışı bırakması.
Tabii bakın Sırrı Süreyya Önder yaşıyor hayatta, Allah uzun ömürler versin. Ve çok takdir ettiğim bir sanatçı aynı zamanda kendisini iki ya da üç defa hem özel mesaj göndererek uyardım, hem yazdığım yazılarla uyardım Sırrı Süreyya Önder'i. Dedim ki bakın bu görüşmeler harika, çok güzel, ancak ben sizin görüşme yaptığınız siyasi partiye inanmıyorum, güvenmiyorum. Bunlar mecliste bir araya gelirler, kendilerini kurtarırlar bir kanunla sizi yakarlar dedim. Süreyya Önder orada yaşıyor. Soranlar olsun. Ben haklı çıktım. Süreyya'yı da hepsini hapse attılar. Değil mi? O dönemde konuşanların Pervin Hanım hariç. Hepsini hapse attılar.
Eş genel başkanların hepsi içeride.
Ya. Değil mi? Bir, bu arada söylemişken bir de bakın o Figen Yüksekdağ günah. Galiba onun da gene benden başka adını anan yok.
E, o da o da içeride.
E, ama yazık kimse konuşmuyor.
Altı yıldır tutuklu. Evet.
E, ama kimse konuşmuyor. E işte ben de sık aklıma geldikçe ya şu Figen Hanım'ı da biraz konuşalım diyorum. Yazıktır yani. Şimdi bu, bu, bu Sinan Oğan olsun, Ümit Özdağ olsun, H D P ile ve Kürt siyasi hareketiyle böylesine kavga ederek Türkiye'yi hiçbir yere götüremezler. Kimileri bana istediği kadar kızsınlar, tekrarlıyorum, inandığımı söylerim. Recep Tayyip Erdoğan'ın başbakanlığı dönemindeki AK Parti başarılıydı. Ne zamana kadar? Gülencilerle kavga edinceye kadar. iki bin on üçe kadar. Neden başarılıydı? Hem Gülen hareketiyle iyiydi, ara, aralarıydı, hem Kürt siyasi hareketiyle araları iyiydi. Bütün dünya da zaten bunu istiyordu ama bizde bir hal var. Türk halkını bin dokuz yüz ellili yıllardan sonra o hale getirdi ki siyasetçiler ve askerler, askerler, ille de askerler, her şeyden korkuttular bizi. Öyle bir hale geldik ki Atatürk'ümüzün, atamızın, o büyük önderimizin korkma ile başlayan şiiri neden İstiklal Marşı yaptığını, seçtiğini bize unutturmaya çalıştılar. Unutturmak istediler. Oysa Atatürk biliyordu ki toplumlar korkmazsa bir yere varırlar. Korkarak işte geldikleri. Geldiğimiz yer burası korkarak. Daha da korkarak devam edersek gideceğimiz yer zaten artık daha ötesi olmayan bir yer. Ya korkmuyor.
Memduh abi, <clears throat> Memduh abi, şimdi e, Muharrem İnce ile ilgili bugün seninle program yapacağımızı konuştuktan sonra hemen şeye döndüm. Çok konuşulan köyündeki aldığı oylara döndüm. Yani bir insan düşünün siyasetçi itibariyle e, ülkenin Cumhurbaşkanı adayı oluyor ve doğal olarak bırakın Türkiye'nin destek vermesini, öncelikle köyündeki insanlar destek verir. Ulan bizim çocuk bu. Bizim işte atıyorum Mehmet Ağa'nın oğlu. O, ona oy verelim ayıp olur derler. Bu genelde Türkiye'nin her yerinde siyasetçinin köyü ve siyasetçinin memleketi eğer iktidara gelebilecekse genellikle çok büyük oy oranlarıyla arkasında durur. Verir misin Cem? Bu değil Cem. Verdiğim yazıyla verdiğim sonuç bu değil. Bu tabii e, e, yazılarla verdiğim. Çok ilginç. Köyünde e, Erdoğan'ın arkasında oy alıyor. Partisi oy, o, o, arkasında oy alıyor. Köyündeki yaşadığı insanları ikna edememiş. Demin de siz de söylediniz. Muharrem İnce yüzde otuz nokta sekiz oy almış. Erdoğan da elli iki nokta altı oy almış. yirmi iki buçuk fark atmış yaklaşık olarak. Şimdi bugün de çıkıyor, ben bu seçimleri kazanırım. Ben bu seçimleri ikinci turda, e, ikinci tura kalırım. E, o, ola ki Erdoğan'la karşı karşıya kalırsam C H P seçmeni beni destekler. Kılıçdaroğlu'yla da yan yana gelirsem de seçimi yine ben kazanırım. Erdoğan'la karşı karşıya kaldığımda C H P seçmeni bana oy verir diyor. Ya iki bin on sekizde yaşanan durum ortada. Sen e, ne yazık ki e, C H P seçmeninin bir tık üzerinde oy almışsın. yirmi iki buçukta fark yemişsin. Bu seçimler C H P seçmeniyle kazanılmıyor. İçinde H D P yoksa, içinde memleket şey söyleyin, e, Saadet yoksa, e, Deva yoksa, Gelecek yoksa, yani binde bir, binde iki, binde üç oyu olanlar yoksa, toplumun partisiz olan kesimleri yoksa seçim kazanamıyorsun kardeşim.
İYİ Parti yoksa
Realite ortada. Ya bu kadar böyle böyle gerçekçi olmayacak bir şekilde iddia etmesini neye bağlıyorsunuz?
ya aklım almıyor da onu hiçbir şeye bağlayamıyorum. Yani ben Muharrem İnce'yi fizik öğretmeni. Ben fizikçileri çok severim. Bakın mühendislerin zekalarına hayranım. Turgut Özal'la Süleyman Demirel'i mühendis zekaları olduğu için hep tuttum, her zaman da destekledim. Muharrem İnce'yi de fizik öğretmeni olarak en azından bir mühendis zekası olabilir diye düşündüm. Ya Muharrem İnce'de zeka var mı yok mu <laughs> bilmiyorum tabii. Olabilir herhalde. Öğretmen nihayet. Ama öyle kötü çıkışlar yaptı ki son dönemlerde eski Muharrem bitti artık. Sildi onu. Kendi sildi. O Muharrem'i sildi bir. Bir de Muharrem şunu görmüyor. Ekmeleddin İhsanoğlu diye eleştire eleştire bir hal oldukları kendi de eleştiriyor. Ya Ekmeleddin Bey'in oyu Muharrem'in aldığı oydan yedi puan daha fazla ya.
otuz sekiz nokta altı. otuz sekiz nokta altı.
<laughs> Yani şimdi Allah aşkına ya. Allah aşkına ya. Yani böyle bir şey olabilir mi Ali ya? Muharrem, Muharrem İnce bunları nasıl düşünemiyor ya?
<laughs> Vallahi benim bildiğim tek bir şey var. Kim ne derse desin. Bunu söylemeye de devam edeceğim. İnce tarihsel olarak Erdoğan'dan ayrılmış oyların tekrar Erdoğan'a dönebilmesi için muhalefete de gidebilecek, yaklaşık olarak kendi tabanından gidebilecek yüzde bir civarındaki bir oyun gitmemesi için acayip bir şekilde mücadele ediyor. Kim ne derse desin bana.
Ama bak bir şeyi görmüyor. Bizler, bizler değil mi? Biz kendimizi normal vatandaş olarak kabul ediyoruz. Kemal Bey de normaldir, Muharrem İnce de normaldir, Ali Babacan. Biz hepimizi ben öyle deha falan kabul etmiyorum. Normal vatandaşız. Ne istiyoruz? Çocuklarımıza temiz bir isim bırakmak istiyoruz. Değil mi? Şimdi bakın lütfen not edin.
Muharrem İnce için denilecek lafı şimdiden oraya lütfen arşive koysunlar arkadaşlarım. Siz de lütfen not edin. Yanlış yanılırsam bana istediğinizi söyleyin. Seçimlerden sonra Muharrem İnce yüzde bir alır, iki alır. Neyse bilmiyorum. Yani seçimde kazanma ihtimali yok ama şunu diyecek. Çok milyonlarca insan bunu diyecek. Muharrem İnce siyaseten kaybetti ama arkadaş torunlarının torunlarına yetecek kadar büyük bir servetin sahibi oldu. Bakın bu lafı söylemezlerse bu insanlar, ben hiçbir şey bilmiyorum. E yakışacak mı bu? Ha yakışacak mı bu şimdi? Muharrem İnce'ye ve akraba, çoluğuna, çocuğuna, torunlarına bu lafı söyletmek yakışacak mı? Ama milletin ağzı torba değil ki. Millet düşünüyor şimdi, soruyorlar birbirlerine, kahvelerde, köylerde, iş yerlerinde çalışanlar, tezgah başındakiler, herkes aile sohbetlerinde. Ya bu Muharrem İnce kazanamayacağını bilmiyor mu? E biliyor. E ne iş yapıyor? E abi o kazanmak istemiyor ki. Birincisi Kemal Kılıçdaroğlu'nu tahrik edip, teşvik edip beni ara Kemal Bey de oturalım konuşalım, beni ve beş altı arkadaşımı milletvekili yap diyor birincisi. İkincisi de o da olmuyorsa onu bugün şehir şehir dolaştıranlar herhalde görüyorlardır diye düşünüyorlar. Düşünüyorlar. Bakın ben birileri Muharrem İnce'ye para veriyor demiyorum. Bilmiyorum, öyle bir bilgim yok. Ama bu millet konuşur. Sadece Türk milleti değil ha. Dünyanın her yerinde konuşulur bunlar.
Of ki of abi, of ki of.
E of ki of tabii, yazık günah değil mi ya çocuklarına, torunlarına?
O.
Demeyecekler ya senin babanı tanıyoruz konuşma ya. Ya da senin dedeni biliyoruz ya. Seçimlere giderken kaybedeceğini bile bile girdi. Milyonlarca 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 lira para harcadı. Nerede o paralar şimdi? Hele bir de çocuk yanında böyle afilli mafilli geziyorsa o torun. Yani rahat yaşayan, müreffeh yaşayan bir torunsa yazık o çocuğa yazık. Belki de o çocuğun babası helalinden para kazanmıştır. Ya bir siyasetçi her şeyi düşünmeli ya. Her şeyi. Benim zeki zannettiğim Muharrem İnce yani bana kırılacak belki. Ama pek pek beni umursamıyor, o farkındayım son zamanlarda. Çünkü bana kırgın. Ben söylerim arkadaş. Ben söylerim.
Memduh, Memduh abi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin örgütü o gün işte hem H D P var hem e, Meral Akşener aday ve sandıklara sahip çıkılmadığını, on binin üzerindeki sandıkta kimsenin olmadığını söylüyor o günkü Muharrem İnce.
Hı.
Sonra da o sandıklardan sorumlu en yetkililerden biri olan Teğmen Çelebi ile ayrılıyor, partiden bir parti kuruyor. O Teğmen Çelebi de sonra AK Parti'ye geçiyor, kocaman soru işareti bir kenarda kalsın. İkincisi de şu, o gün sandıkları kontrol edemeyen Muharrem İnce ve bununla ilgili olarak C H P'nin üst yönetimini suçlayan Muharrem İnce bugün sandıkları neyle kontrol etmeyi düşünüyor?
Ya bir dakika. Peki, peki ya C H P inadına yaptı. on bin sandığı kontrol etmedi. Peki bir sandıkta da iki yüz kişi oy kullandı.
Değil mi?
Evet.
Ne yapar? yirmi bir, yirmi milyon kişi mi yapar? Ya bu yirmi milyon kişinin hepsi Muharrem'e mi oy verecek?
Yaklaşık söylediği olay üç milyon, e, dört milyon, dört milyon civarında bir oydan söz ediyor.
Ya dört milyon oyun tamamı Muharrem'e verse Muharrem'in oyu çıkacaktı yirmi milyona. Çünkü öbür taraf almış yirmi altı milyon. Ya bunlar ayıp şeyler. Muharrem İnce'ye ve bazılarına ben sadece Muharrem İnce'ye değil ha. Pek çok C H P'ye de bunu anlatamadım. Ya kardeşler, canlarım, seçime gidiyoruz bu seçime. Hiç kimse bir tek oy çalamaz kardeşim. Bu sistemde oy çalınamaz. Çalınamaz ya. Çalınır diyenler yalan söylüyor ya da Tayyip Erdoğan'a destek veriyorlar. Kim çalıyor oyları ya? Nasıl çalıyor oyları?
Oylar, oylar yollarda değiştirilebilir. Bu yapı çok basit.
Ya nasıl değiştiriyorlar oyları yollarda ya?
Önceden hazırlanmış oylarla bu yapılabilir.
Ya, ya bu Ali,
Mesela sisteme giren iki bin on yedide sisteme giren üç buçuk milyon oyu hatırlayın mühürsüz.
Ali iddia ederek söylüyorum. Seçimlerden sonra bu işin en çok ben duracağım. Eğer o seçimlerde bir tane oy çalınmışsa, hadi bir tane demeyeyim.
Ya oy çalınır da dediğiniz gibi yüksek rakamlar olmaz yani.
Ya olmaz kardeşim ya, böyle şey olabilir mi ya? Bu, bu nasıl bir akıl, bu nasıl bir zeka ya? Ya bu millet kadar komplocu millet dünyanın hiçbir yerinde yoktur abi.
Ama abi iki bin on yedi seçimlerinde mesela size bir tane olay anlatayım. yedi yüz sandıkta e, evet oyunun oranı yüzde doksan dokuz.
O sandıkların, o sandıkların dökümünü çok merak ediyorum. Seçimlerden sonra bak, seçimlerden sonra lütfen oradaki ben şu an not edecek konumda değilim. Not etsinler.
Kesin ben hatırlatırım. Ben hatırlatırım abi.
Lütfen Ali hatırlat. O yedi yüz sandığı ve o yedi yüz sandıkta yüzde doksan dokuz oy çıktığı halde bu Yüksek Seçim Kurulu dilekçeleri kabul etmemişse o zamanki Sadi Bey dahil herkesi dişlerinden asarlar. Başka yerlere bakarlar.
Ama kimse kimse de kimse de o sandıkta itiraz edebilecek biri not tutma şey tutanak tutmamışsa <laughs> itiraz edemezler. E, e, abi.
Allah'a. Diyelim ki itiraz etmediler ya. Ben tekrarlıyorum. E, suçtur ya, suçun. Zaman aşımı, bu tür suçlarda zaman aşımı yok Ali. Ya bu tür suçlar anayasal suçlardır ya. Bunlarda zaman aşımı yok.
E, evet, e, Memduh abi ilk defa uzun süredir e, yaklaşık bir saat iki saat program yapıyorum ve ilk defa bugün Memduh abiyle bir program yapacağım ve yirmi yirmi beş dakikada bitireceğim.
elli sene sonra bile yargılarsın.
Bundan sonra da öyle yapacağım diye arkadaşlarımızla konuştuk. yirmi dört dakika otuz saniye oldu şu anda. Son sözünü <laughs> alarak bitirmek istiyorum abi.
Son sözüm şu. Seçmenlerden, bizi izleyenlerden ricam, istirhamım. Ehemini mühimine tercih edin. Bunu tercih edenler, yani öncelik sıralamasını doğru yapanlar hayatlarında hep kazanmışlardır.
Yani diyelim ki Ankara'ya gideceksiniz. Önceliğiniz Ankara'ya gitmek. Eğer siz Ankara'ya sonra da Antalya'ya gideceksiniz. Öyle gerekiyor. İşinizin gereği o. Siz önce <laughs> Antalya'ya gidip oradan Ankara'ya giderseniz siz Ankara'ya gittiğinize kadar, gideceğinize kadar yapacağınız iş de biter, her şey biter. Büyük ihtimalle Antalya'da zamanından önce gitmişsinizdir. bir altmış sekiz boyunda Suat, Gardı Galatasaraylı bir altmış sekiz. iki metre boyundaki adamlardan
Yüksek zıplıyordu.
ee, neden? Zamanında sıçrıyordu.
<laughs>
Zamanında sıçradığı için kazanıyordu. Ya ehemini mühimine tercih. Şu anda ehem olan Erdoğan ve Türkiye'nin rejim tehlikesinden kurtulmamız. Rejim gitti mi yüz sene gelmez. Ekonomi, bu ekonominin altından içinden geliriz. O kadar kolay geliriz ki bizim kaynaklarımız var. Bizim gibi ülkelerde hırsızlık olmazsa her şey güllük gülistanlık gider. Bir de bizim için hepsinden daha önemlisi kalıcı bir barış. Ben Pervin Buldan hanımefendinin bugün Kemal Bey'i Büyük Millet Meclisi'ndeki odamızda kabul ettim. Çünkü bu sorunun mecliste çözülmesini istiyor deyişine bayıldım. Kemal Bey'in, Kemal, pardon, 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 Kemal Bey'in Türkçe resmi dildir, iki resmi dil olmaz demesine Pervin Buldan hanımefendinin onay vermesini çok sevdim.
Simgesel, sim, simgesel bir tavır.
Yani kötülerin, kötülerin, kötülerin çanlarına ot tıkadılar. Onun için öncelikle Erdoğan ve A K P zihniyetinin rejimi değiştirme tehlikesinden kurtulalım. Sonrası çok kolay. O da Kemal Bey'i ilk turda seçmek kolay.
Çok teşekkür ediyorum Memduh abi. Sevgi saygılar sunuyorum abi. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim herkese. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Çok sağ ol. Sevgili Gerçek T V izleyicileri, bugün Memduh abiyle konuştuk. Muharrem İnce'yi konuştuk ama şunu söyleyelim. Umu-, umutsuz kalmayın, ensenizi de karartmayın. Ee, bugün Türkiye umuda çok daha yakın. Yeter ki bölünmeyin. Yeter ki birleşe birleşe kazanalım meselesinde şöyle farklı düşünüyoruz, farklı bakıyoruz, farklı inanıyoruz, farklı dünya görüşlerine sahibiz. Ama mesele memleket, mesele millet, mesele demokrasi, mesele adalet. Bu ceberrut sistemden kurtulma meselesi. Lütfen Erdoğan'ın karşısındaki en güçlü adaya oy vermek konusunda eğer böyle bir kararınız yoksa kendinizi sorgulayın ve Erdoğan'ın karşısındaki en güçlü adaya oy verin ve nefes alalım, umudu daha da yükseltelim. Görüşmek üzere. Yayını beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın.